Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim ve başlayalım arkadaşlar. Evet. Hadi bana altın at. Aynen. Aa, evet arkadaşlar, bu sefer ne yapıyoruz biliyor musunuz? Troll. Olmadı olmadı. Hadi sen. Bu niye iptal olsun hadi. Hadi bak, ben trollü hazırladım bak. Adamlar zaten sarılar bize geliyormuş. Ya arkadaşlar ben bir tane daha troll var aklımda da. Hadi sen kaç, sen kaç. Bizi de kırdılar zaten. Ve arkadan bir bana vurdu arkadaşlar. <laughs> Çok kötü. Hadi direkt hızlı oyun. Evet arkadaşlar, ilk trollümüz buydu. Şimdi ikinci troll. Yo, evet oraya saklandım işte, adamlar da geçerken ona vurdu. Evet. Bunun ikincisi, bunu bir videoda daha göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi ise daha değişik bir şey. Evet. Bu sefer zıplatma çubuğuna ihtiyacımız olmayacak. Evet, olmayacak. Kırmak yok. Arkadaş benim saçımı şey yapmışlar, yamuk kesmişler. Neyse. Hadi hadi sen direkt hızlı yol yap hadi. Hadi sen. Adamları kırma sakın. Hayır, dümdüz yap yolu, dümdüz dümdüz. Yolu dümdüz.
Git kır. Bunlar troll yapmayı hak etmiyor ama ben kıracağım. Gitti kendisi kırdı. Bu adamlar arkadaşlar gitti trollü hak etmedi. Onların suçu. Sen tabii ki de öleceksin. Öbürü nerede bilmiyorum ki. Arkadaşlar gitti bana iki canlı saldırıyor. İki canlı beni öldürecek arkadaşlar. Bakın işte. Öldürdü beni. Noob. Noob. İyi de zaten bende başka oyun yok. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Trolü bakacağım ama. Anlamadım. Arkadaşlar bu arada size de şunu söyleyeyim. Bandicam uygulamasında sadece mesela Muhammed Can'ın sesi geliyor. Benim sesim nasıl gelebilir? Onu bir söylerseniz sevinirim. Arkadaşlar ben artık böyle 100 abone olalım. Artık like, artık videoyu severseniz atın. Zorlamıyorum. Videoyu severseniz atın. Kanka sen bizim base'den bir de dümdüz yol yapsana. Bet kırma zaten. Arkadaşlar bu screenshot'tı da normalde 15 dakika. Ama bazen çok kısa sürelerde kendiliğinden bitiyor.
Sorma. Oy, Hakan Erdem arkadaşlar çok. Hayır hayır sen öyle yapma. Bizim base'den direkt mide yol yap. Ya zaten obsidian. Neyse arkadaşlar. Bu sefer Muhammedcan çok umursamıyorum. Gideceğim kendim yapacağım. Gideceğim kendim yapacağım yolu. Evet arkadaşlar. Buradan dümdüz yol. Muhammedcan, eğer bir elmas getirirsen koruma 3 olacağız. Buraya da hemen yapalım arkadaşlar 30'a. Daha doğrusu siz hiç görmediniz. Ondan dolayı dedim. Dur. Dur, adam geliyor, sen onunla ilgilen. Hadi sen onu hallet. Noob ya arkadaşlar. Evet zaten size bu trolü gösterdikten sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çünkü 15 dakikayla olmuyor. Ya bak gösteriyorum. Bak şöyle ya. Buraya blok koyduğun zaman buraya geçecek işte. Tamam. Ben bu tuzağı o adama da yediririm.
Evet bakalım. Elmas set olmasaydı iyiydi de. Evet arkadaşlar. Acaba şu kırmızılıyı öldürsem mi? Düşünmüyor da değil. Hadi sen gir bari, dümdüz ilerle. Muhammed Can gel. Hadi bu tuzağı sen sana karşı uygulamak istiyorum. Gel. Tamam sen öldürürsün o adamı. Gel gel sadece gel. Şu anda kill kasasım var. Hadi gel. Sen bir bizim base'e gelsene ya. Sen bir bizim base'e gel. Hadi düş oradan düş. Çekil. Hadi. Aa ben düştüm. <laughs> Hayır iptal değil. Bu video iptal olamaz. Gel. Bunu sana yutturacağım gel. Gel gel hadi. İlerle buradan dümdüz ilerle. Hadi geç. Ya koyamadım. Tekrar. Ha elimde blok yokmuş. Geç. Hadi. Ya bir şuradan koşarak gel. Ya hayır koşarak gel.
Buna hiç yapamazdım diye arkadaşlar gittim bunu bırak. Bunu yapmayı sil. Ve burayı kalacakmışız arkadaşlar. Yaparız. Doğru. Neyse arkadaşlar, evet, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Görüşürüz.